Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte. Şimdi ÖSYM çoğu zaman TYT kısmında temel bileşenlerle alakalı sorular gönderiyor. Temel bileşenlerde malumunuz mesela anlatırken nasıl anlatmıştık? 60 sayfa falan sürmüştü anlatmamız. Malumunuz uzun konulardan bir tanesi. Fakat belirli noktalarda belirlediği yerler var. Bu belirlediği yerlerden soru göndermeyi seviyor ÖSYM. Biz de şurada görmüş olduğunuz iki tane soruyla konunun hafiften bir tekrarını yapacağız. Tabi burada gidip de bir saatlik video çekmeyeceğiz. Tekrar videosu olduğu için bu. Ama olabildiğince konunun birazcık tekrarını yapmış olacağız. Gelin başlayalım hemen arkadaşlar. Şimdi diyor ki hücrelerinde diyor glikojen depolayan tek hücreli bir canlı ile ilgili demiş. Hangisi söylenemez? Şimdi glikojen depolayan diyorsa eğer ki glikojen depolayanlar kimler? Mesela bakteriler glikojen depoluyor mu arkadaşlar? Depoluyor. Başka glikojen depolayanlar var mı? Var tabii ki de. Mesela mantarlar glikojen depoluyor. Baktığımızda arkadaşlar hayvanlar glikojen depoluyor değil mi? Bunları biliyoruz yani biz. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Fotosentez veya kemosentez yoluyla besin üretimi olabilir diyor. Bakterilere bakıldığı zaman bakterilerde fotosentez yapan türler var mı? Var. Kemosentez yapan türler zaten hepsi yani prokaryotların tamamında görülüyor biliyorsunuz. Prokaryotların tamamında diyorum. Kemosentez yapanlar prokaryotik canlılardır bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu yüzden de bakteriler buna örnek olaraktan verilebilir. Doğru mu? Doğru. Peptidoglikan yapıda hücre duvarına sahip olabilir. Şimdi bakın burada peptidoglikan kelimesi önemli. Neden önemli peki? Şu yüzden. Çünkü hangi vatandaşın hücre duvarında ne olduğunu da biliyor olman lazım. Tamam, temel bileşenler dersi bu ama olsun, onu da vermiş olalım. Bakteriler biliyorsun ki peptidoglikan hücre tabakasına sahip. Hemen yazıyorum onu. Bakterilerde ne var? Peptidoglikan var. Şimdi diyeceksin ki yorumlarda biliyorum ben. Hocam bütün bakterilerde var mı bu? Hepsinde yok arkadaşlar. Mikoplazma denilen türlerde yok. Mikoplazma denilen türlerde hücre duvarı bulunmuyor. Ama size gidip de mikoplazmayı sormazlar değerli arkadaşlar. Şimdi Allah rızası için kim biliyor mikoplazmayı? Kimse bilmiyor. Yani bilen kişi %10'dur burada Türkiye'de bakıldığı zaman. TYT, AYT yazılan. Bu yüzden mikoplazmayı sormazlar size şimdi. Ha, bunun Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarına yansıması seneye veyahut da ondan sonraki seneyi bulur arkadaşlar. Yani bu kadar ufak ayrıntılara takılırsanız eğer ki işimiz var. Takılmayın bu kadar ufak ayrıntılara ki ben ayrıntıcı bir insan olduğum halde bunu söylüyorum. Arkelere bakıldığı zaman arkelerde ne var peki? Arkelerde ne var? Pseudopeptidoglikan var. Pseudopeptidoglikan. Peki mantarlarda ne var? Mantarlarda kitin var. Başka ne var arkadaşlar? Bitkilerde selüloz var.
Alglerde ne var? Alglerde yine selüloz var. Peki protist alemindekilerde ne var? Onlarda hücre çeperi yok arkadaşlar. Yani hücre duvarı yok. Ne var peki onun yerine? Pelikula denilen bir yapı bulunmakta. Pelikula. Kimlerde bu? Protistlerde. Kim hariç? Alg hariç. Tamam ama pelikula direkt olaraktan hücre çeperi yerine geçmiyor. Onu da söylemiş oldum. Peptidoglikan yapıda hücre duvarına sahip olabilir mi peki? Evet, bakteri ise eğer ki bu olabilir sonuç itibariyle glikojen depolayan bir canlıda doğru. Glikoz ve galaktozu birleştirerek laktoz molekülünü sentezleyebilir diyor. Şimdi disakkaritlere baktığımızda disakkaritleri biz ne şekilde ele almıştık? Disakkaritleri biz şu şekilde ele almıştık. Şöyle gösterelim hatta. Nasıl ele almıştık? Şöyle. Birincisi glikozla glikoz birleşebilir. Ne oluşabilir bundan? Maltoz oluşabilir ve su açığa çıkabilir arkadaşlar. Maltoz neydi? Malt şekeri diye adlandırılan bir şekerimizdi arkadaşlar. Yani bir arada çok fazla kullanılan maltoz. Tamam. Şimdi glikozla başka galaktoz birleşebilir. Galaktoz birleşebilir. Bu ne olacaktır? Laktoz olacaktır. Artı su açığa çıkacaktır. Bunların tamamını tepkimesi bu arada dehidrasyon tepkimesi değil mi? Glikozla başka ne birleşebilir arkadaşlar peki? Fruktoz birleşebilir. Ne açığa çıkacaktır o zaman? Sükroz veyahut da sakkaroz açığa çıkacaktır ve su oluşacaktır. Şu görmüş olduğumuz vatandaşlar neydi? Bu görmüş olduğumuz vatandaşlar disakkaritler diye adlandırılan vatandaşlarımızdı. Bunları da biliyoruzdur diye düşünüyorum. Maltoza baktığımızda ve sükroza baktığımızda bitkiseldi, laktoza baktığımızda ise hayvansaldı. Bunu da biliyoruz. Peki burada yine yorumlar kısmına şunu yazacaksınız. Hocam galaktoz hem bitkisel hem hayvansal mı? Evet. Galaktoz hem bitkisel hem hayvansal. Çünkü galaktoz denilen vatandaş kloroplastta da bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden bitkisel diye de alıyoruz galaktozu. Hocam biz böyle görmedik hiç tayfa gelmeden ben toz oluyorum hemen. Sizin böyle görüp görmemeniz önemli değil. Bu sene müfredata eklendi bu. Zaten vardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam mı? Yani akademik kaynaklarda galaktozun zaten hem bitkisel hem hayvansal olduğu yazıyordu. Tamam. Sizin böyle görüp görmemeniz şu anda maalesef ki müfredatı bağlamıyor değerli arkadaşlar. Tamam. Onu da söylemiş olalım. Glikoz ve galaktozu birleştirerek laktoz molekülünü sentezleyebilir mi peki arkadaşlar? Laktoz molekülüne bakıldığı zaman sentezleyebilme olayı var mıdır? Glikojen depolayan tek hücreli bir canlı demiş bakın. Tek hücreli dediği için bakterileri alacağımızdan dolayı bu ne olacaktır? Patlamış olacaktır. Çünkü laktoz molekülünü sentezleyen bir vatandaş varsa eğer ki şayet bu memelidir. Çünkü memelilerin dişilerinde laktoz yani süt şekeri üretilmektedir. Bu yüzden cevap Ceyhan gelir. Ha, hücrelerinde glikojen depolayan tek hücreli demeseydim Hücreli demiş olsaydım o zaman bakteri, mantar ve hayvanı alacaktım. Ama tek hücreli dediği için arkadaşlar sadece bakterileri alacağım. Tamam. Sorunun başlangıcını okurken tek hücreliyi okumayıp da cevapladım, bilginiz olsun. Ama C şıkkını okurken tek hücreliyi de aldım. D'ye baktım. Hücre dışı sindirim ile polimer yapıdaki besinleri parçalayabilir diyor arkadaşlar. Hücre dışı sindirim. Hücre dışı sindirimde polimer yapıdaki maddeleri parçalayabilir mi? Bakın bakterilere baktığınızda tek hücreli vatandaşlara bakıldığı zaman saprofit bakteriler vardır. Hücre dışı sindirim enzimleri gelişmiştir. Bu vatandaşlar hücre dışına sindirim enzimi götürüp polimer yapıdaki, yani polimerden kastımız ne? Yağ hariç her şey. Yağ hariç her şey olan maddeleri parçalayabilir mi? Parçalayabilir. Mesela nişastayı parçalayıp alabilir mi? Alabilir tabii ki. Nişastayı hücre dışında ne yapacak? Glikoza çevirecek ve hücre içerisine alacaktır. Doğru mu? Doğru. Hem hücre içinde hem de hücre dışında glikojeni hidroliz edebilir diyor arkadaşlar. Hücre içinde bakın şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şöyle yazalım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim bakteri dediğimiz vatandaş ne yapıyor? Glikojeni sentezleyebiliyor değil mi? Sentezler. Bir şeyi sentezleyebiliyorsam eğer ki nerede sentezliyorum demektir? Hücre içerisinde sentezliyorum demektir. Bunun hidrolizini de hücre içinde yapabilirim. Ama bir şeyi sentezleyemiyorsam, mesela bakteri nişasta sentezleyebilir mi arkadaşlar? Sentezleyemez. Neden? Çünkü glikojen sentezleme görevine sahiptir. Dolayısıyla bunun sentezini hücre içerisinde ne yapamam arkadaşlar? Gerçekleştiremem. Bunu hücre dışından hazır halde alıyor olmam gerekir. Bu bilgi cepte kalsın. Ben glikojeni sentezliyorsam hücre içinde sentezleyebilir miyim bunu? Elbette ki sentezleyebilirim. Hücre içinde parçalayabilir miyim bunu? Elbette ki sentezlediğim bir şeyi hücre içerisinde parçalayabilirim. Hücre dışında parçalayabilir miyim glikojeni? Evet, parçalayabilirim arkadaşlar. O zaman bu da ne olmuş olacaktır? Doğru olmuş olacaktır. Tamam. Olay bu şekilde idi. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim burada. Sonuçta tekrar yapıyoruz. Şu kısmı siliyorum. Bizim polisakkaritlerimiz var biliyorsunuz değil mi? Polisakkaritlerimiz var. Polisakkaritlere bakıldığı zaman polisakkaritler nasıl şekilde ayrılıyor? İki şekilde. Bir tanesi yapısal polisakkaritler, bir tanesi depo polisakkaritler. Depo da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi nişasta olacak. Bir tanesi ise arkadaşlar ne olacaktır? Demin bahsetmiş olduğum glikojen olmuş olacaktır. Yapısal ise ne olacaktır? Yapısal ise selüloz olacaktır ve kitin olacaktır. Şu vatandaşların tamamında karbon, hidrojen ve oksijen ortaktır, bulunur.
Fakat kitinde buna ek olaraktan bir de ne olur arkadaşlar? Azot bulunacaktır. N-asetil glikozamin polimeridir arkadaşlar kitin. Bu yüzden azot da taşımaktadır. Fakat bunda karbon, hidrojen ve oksijen var. Bunda karbon, hidrojen ve oksijen var. Yine bunda da karbon, hidrojen ve oksijen bulunurken bunda hem karbon, hidrojen ve oksijen ve azot bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Nişastaya bakıldığı zaman kimlerde vardır nişasta? Bitkilerin ana depo maddesidir nişasta. Glikojeni saydım, bakterilerde, mantarlarda, hayvanlarda bulunur. Kitin mantarların hücre çeperinin yapısında bulunmaktadır arkadaşlar. Bunun akabinde böceklerin dış katmanı, dış iskeleti kitinle çevrilidir. İlk başlangıçta sentezlendiği zaman arkadaşlar yumuşaktır. Sonrasında kalsiyum karbonatla birleştiği zaman sertleşen bir yapıya sahiptir. Bizde ameliyat ipliğinin yapımında kitin kullanılır. Bunu da söylemiş olalım. Peki biz kitini nasıl sindireceğiz? Kitinaz denilen bir enzim sayesinde sindirebiliyoruz kitini ama çok uzun zaman geçtikten sonrasında. Selüloz ise arkadaşlar bitkilerin hücre çeperinin yapısında bulunmakta. İnsanlar selülozu sindiremiyor. Neden? Çünkü selülaz denilen enzim yok. Biz de bu yüzden de sindiremiyoruz. Bilginiz olsun. Ama selülozlu yani lifli besinlerle yemek ne yapacaktır? Bize kilo kaybına sebebiyet verecektir. Yani çok fazla kiloluysan, obeziteye sahipsen eğer ki o zaman selüloz yani lifli besinlerle beslen ki vücut bunu yağ olaraktan depo edemesin, dışkı olaraktan at derler. Bu yüzden de selülozla beslenirsin. Tamam. Olay bu şekilde. Peki bu vatandaşların tamamını ben hidroliz edersem ne açığa çıkartacağım? N tane glikoz. Buradaki N ne peki? N bir sayı. 10 olur, 100 olur, 1000 olur. Bilemezsin bunu, tamam mı? O yüzden N tane demişler. Peki niye burada farklı farklı vatandaşlar açığa çıkmış? Bağlanma biçimleriyle alakalı. Yani glikozun farklı farklı bağlanma biçimlerinden dolayı selüloz, kitin, nişasta, glikojen açığa çıkmış. Yok efendim glikoz şöyle 1,6 beta glikozit bağı yapmıştır filan muhabbetlerine girmiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar detayını sormuyor. ÖSYM, bilginiz olsun. Tamam. Bunu da söylemiş olduk. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda monomerler arasındaki bağ çeşitleri verilen KLM besinleri belirtilmiştir diyor. K içerdiği bağ çeşidi peptitmiş. O zaman şu vatandaş için protein diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Proteinler arasında peptit bağları bulunur. Yani amino asitler arasında peptit bağları bulunur. L'ye bakıldığı zaman L estermiş arkadaşlar. Ester bağı yağlarda bulunuyor. M ise glikozitmiş. Glikozit bağı ise karbohidratlarda bulunuyor bildiğiniz üzere. Buna göre Hangileri doğrudur diye sormuşuz. Uzun süreli açlıkta enerji verici olarak kullanım sırası. Şimdi uzun süreli açlıkta çok fazla açım ben ve ilk başlangıçta karbohidratlar yani glikozları kullanmak durumundayım. Enerji açısından bakıldığı zaman 4.2 kilokalori enerji verecektir bu. Yağlar 9.2 verecektir. Proteinler ise 4.3 kilokalori enerji verecektir. Ama ben neden karbohidratları kullanıyorum? Çünkü evrensel molekül ve glikozları yakmak yağlara göre daha kolay olduğu için. Proteinleri yakamam zaten, yoksa gideriz, gümleriz arkadaşlar. Bu yüzden de ne olacaktır? İlk başlangıçta karbohidratları yakacağım. Sonrasında yağları, sonrasında ise proteinleri ne yapmış olacağım? Kullanmış olacağım. İçerebildikleri en fazla monomer sıralaması diyor. Şimdi proteinlere bakıldığı zaman proteinler nelerden meydana geliyor? Amino asitlerden. Ama kaç çeşit amino asit söz konusu? 20 çeşit amino asit söz konusu. Yine yorumlara şöyle yazacağınızı düşünerekten cevaplayayım. Hocam bizim hoca dedi ki 22 çeşit amino asit var. Külliyen yanlıştır. Bilginiz olsun. Bu konuda ÖSYM soru yazan hocalarıma danıştım. 22 çeşit kabul görünmüyor. Bilginiz olsun. Ester. Ester bağına bakıldığı zaman ester bağları yağlarda görüldüğü için yağlardaki monomer çeşidi kaçtır? 2'dir arkadaşlar. Yağ asiti ve gliserol ne yapabilir? Olabilir arkadaşlar bunlar. Şimdi glikozit bağlarına bakıldığı zaman arkadaşlar glikozit bağlarında ise karbohidratlarda yani glikozdan meydana geldiği için ne olacaktır? Tek çeşit olmuş olacaktır. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitlerini de alabilirsiniz burada yağlarda. Birazcık daha çeşit belirtebilirsiniz ama biz yağ asitlerini bir çeşit, gliserolü bir çeşit şeklinde aldığımız için iki çeşit şeklinde yazdık buraya. Onu da söylemiş olayım. Tamam. O zaman bakıldığı zaman içerebildikleri en fazla çeşit monomer sıralaması K en fazla. Daha sonrasında L, daha sonrasında ise M olacak mı? Olacak. O zaman bu da ne olacaktır arkadaşlar? Doğru olmuş olacaktır. Yapıya katılım sırası diyor. Yapıya katılma miktarına bakıldığı zaman bizim vücudumuzda en fazla bulunan organik besin, organik bileşen arkadaşlar ne olacak? Proteinler olacaktır. O zaman proteinlerle başlayacağım. K ile başlamış doğru. Sonrasında hücre zarının yapısı bakın fosfolipid olduğu için yani çift katlı fosfolipid tabaka içerdiği için ne olacaktır? L ile devam edeceğim. Yine hücre zarının yapısında en az bulunan vatandaşlar karbohidrat olduğu için yapıya katılma miktarı da en az bunlarda olacaktır. Bu yüzden M ile bitirmiş olacağım. Tamam. Cevap ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Evet. Hani şöyle ufaktan bir ne yapmış olduk? Tekrarı gerçekleştirmiş olduk. Hani ne olur ne olmaz arkadaşlar sorabilirler diye bunları da vermiş olduk. Ama bakın bir şeyden daha tekrardan sürtmekte fayda var. Burada size adamlar eğer ki derlerse Hangisi polimer değildir derlerse yağlar polimer değillerdir arkadaşlar. Tamam mı? Yağlar ne değilmiş? Polimer değilmiş. Unutmuyorsun, bunu defalarca sordu arkadaşlar. ÖSYM, ÖABT sınavlarında sordu. Neden peki polimer değiller? Çünkü arkadaşlar yapısında yağ asitleri ve ne bulunuyor bunun? Gliserol. Yani iki tane farklı bileşikten oluştuğu için arkadaşlar bunlar ne değillermiş? Polimer değillermiş. Ama nükleik asitler, işte karbohidratlar, proteinler vesaire demiş olursa bunları polimer olarak almak durumundasınız. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Hocam peki yağ asiti tek başına monomer midir? Hayır. Adamın tamamı polimer değilse bileşenleri de monomer olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Peki yağlar ne olacaktır o zaman? Makromoleküldür. Neymiş? Makromolekül diye adlandırılacakmış. Tamam. Bunlar da arkadaşlar ne olacaktı? Bileşenli olmuş olacaktır. Yağ asitleri ve gliserol şeklinde. Monomer değiller ama, tamam. Evet. Bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur serimiz. Devamı gelecek. Sınava kadar birlikteyiz. Gün aşırı video atmaya da özen göstermiş olacağım. Şimdilik hoşçakalınız efendim. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız.